Bugün çorba tarifim var. Şöyle bir bardak dolusu unum var. Şöyle ortasını açıyorum. Bir çay kaşığı da tuzum var. Dolu şöyle. Bu çorbayı Türkçesi erişte çorbası, Kürtçesi de germiya biri. Kendi yöremin tarifiyle yapacağım size. Şöyle bir yarım su bardağı suyum var ama hepsini ilave etmiyorum. Yumuşak olmayan bir hamur yapacağım. Bunu ilk kendi öğrendiğim, kendi yöremin öğrendiğim tarifle yapacağım. Bunu ince açacağım. Şerit şeklinde 1 santim eninde ince ince şerit şeklinde keseceğim. Ha, bak, suyu iyi geldi. Yarım su bardağında şu kadar, şu kadar kaldı. Hamurum yapıldı. Şöyle bir yumak yapıyorum. Şunu bir yarım saat dinlendireceğim. Ondan sonra açacağım. Şöyle. Aynı şu bardakla 2 bardak yeşil mercimek. Şöyle koydum, yıkayacağım. Bir 4 bardak su ekleyip ocağın üstünde haşlayacağım. 2 bardak da haşlanmış nohudum olacak. Mercimeğimi yıkadım. 3 bardak su ekledim. Ocağın üstüne veriyorum. Şöyle hamurumu tahtanın üstüne aldım. Açacağım. Oklavamı alayım. Biraz şöyle döndüreyim. Bu da bir tarafı güzel açmıyor tahtanın. Şöyle.
Şu şekilde incecik açtım. 1 milim kalınlığında ancak var. Biraz unluyorum yapışmasın diye. Şöyle yarım yapayım. Şu yarısı burada kalsın. Şu şekil keseceğim. Birer santim ya da 1,5 santime yakın. Şöyle kesiyorum. Şöyle kenara vereyim. Kendime elime yer açayım. Şöyle üst üste 3 tanesi de olabilir. 4 tane de olabilir. Bak. İnce ince kesiyorum. Bakın şöyle. Şöyle. 3 tane. 4 tane de olabilir. Yapışmaktan sonra üst üste veriyorum. 3-4 taneyi. Şöyle. Bakın hepsini böyle keseceğim. Evet, hepsini ince ince kestim. Bir sürü erişte oldu. Çok bereketli bir hamur. Hepsi bir bardak. Tabağıma alıyorum. Bir mercimeğime bakacağım. Şöyle mercimeğim çok dağılmamış bir şekilde haşlıyorum. Yarım çay bardağında fazla sıvı yağımı ekledim. Bir yarım çay bardağın yarısından daha fazlaydı. Şöyle bir orta boy soğanım var. Bir yemek kaşığı biberle domates salçası, ikisi karışık. Hepsi bir kaşık koyacağım. Bir mercimeğime bir bakın. Bir yemek kaşığı dolu dolu salçamı da ilave ediyorum. Şöyle 1 litre sıcak suyum var. Onu da tencereme mercimeğin üstüne ilave ediyorum. Kimyonu, karabiber, pul biber, Şöyle 2 bardak nohudum var. Eriştemi de koyuyorum içine. Şöyle bir 7-8 dakika. Eriştelerim pişerse yeterlidir. Bir yemek kaşığına yakın da tuz ilave ediyorum. Böyle sosumu da katayım içine. Bir 7-8 dakika kaynaması lazım. 1-1,5 limon da suyunu sıkıp içine katacağım. Bir yemek kaşığı da nanem var. Böyle limonumu da içine tencereme alıyorum. Yeşil mercimekli yoğunluğu görünüyor ama biz yeşil mercimekli yoğunluğu daha çok seviyoruz. Herkes daha az, daha fazla kullanabilir mercimeği. İşte germiya biriğim hazır ya da erişte çorbası hazır servise.